Yeni haliyle, yeni imajıyla Huriye geliyor efendim. Huriye, gel yanıma gel. Sen misin bu? Ay çok güzel olmuşsun.
Değiştirdiler beni.
Ay evet.
Teşekkür ediyorum.
Hoşuna gitti mi?
Çok mutluyum yani, anlatamam.
Çok beğendim. O kadar memnun oldum ki sağ olsun yani e, kuaförümüzden, hepsinden yani sizlerden.
Estağfurullah, ne demek. Güzel güzel, ben beğenmenize sevindim.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Evet Huriye, dün böyleydi ve de gayet mutlu şu an hayatından. Yeni imaj, yeni talibin de gelecek. Ama önce Huriye bize bir şarkı söyleyecekmiş o güzel sesiyle. Alkışlayalım lütfen.
Burada mı oturayım?
Evet, gel gel.
Burada ol, olsun.
Orada mı olsun? Tamam öyle olsun.
Ağır okuyacağım zaten.
Ha peki, tamam.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Yoruldu bu gözlerim sana akan yaşlara. Yoruldu bu gözlerim sana akan yaşlara. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama.
Ben yazarken ağladım, sen yazarken ağlama.
İbrahim amca, bir mikrofon versenize İbrahim amcama. Ne oldu, duygulandın?
Güzel bir şarkı, güzel bir türkü, duygular.
Güzel de okuyor değil mi, yanık yanık?
Evet. Çok teşekkür ederim. Sesine sağlık güzel kızım.
İyi misin İbrahim amcacığım?
İyiyim ben iyiyim. Her şey, her şey kontrollü.
İyi değilsen dışarı alabilirim. Tamam. Çok güzel. Ne zamandır bu ilgin var türkü söylemeye?
Evde falan, evde falan çok söylüyorum ya. Seviyorum şarkı söylemeyi.
Ama çok güzel bir sesin var.
Keşke bir hayalim işte, keşke ufacık da olsa bir ses sanatçısı bir şey olabilseydim ama o, o çok çok istiyorum ama sesim de güzel mi bilmiyorum da karşıda.
Aa, istiyor musun? Aa, güzel mi soralım seyircilerimize.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel tabii ki sesi. Aa, öyle bir hayali varmış.
Evet ama işte zor.
E gerçek olur belki, belli mi olur?
İnşallah bir gün.
İnşallah. Önce bir evlendirelim seni hayırlısıyla, belki o da olur. Alkışlarla alalım, talibi var çünkü. Evet. Huriye yerine geçiyor ve Hakan geliyor Huriye için bu kez. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle herkese merhabalar. Hayırlı cumalar.
Bizden de sana da hayırlı cumalar. Nereden geliyorsun?
Kocaeli'den.
Kocaeli'ne de selam olsun. Huriye, Kocaeli'nden Hakan geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zuhal abla, öncelikle bir selam gönderebilir miyim?
Gönder canım.
Biz, benim hayranım buradan Sebahat teyze ve kızı Gizem'e çok buradan selamlarımı söylüyorum ve bütün bizi sevenleri büyüklerimin elinden öperim, küçüklerimin gözünden.
Tamam. Mikrofonu da tutmana gerek yok. Rahat ol. Bırak sen mikrofonu, geliyor sesin canım.
Çıkıyor ya büyük.
Yok yok, çıkmaz çıkmaz. Güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Allah'a şükür ben de iyiyim.
Bana kendinizi anlatırsanız biraz.
Kısaca kendimden bahsedeyim. Ee, ses sanatçısıyım.
Aa.
Kocaeli'de yerel sanatçıyım hatta.
Al buyur.
<clears throat> Ayrıca sinema, dizi, e, reklam oyuncusuyum.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Bizi seyrettiniz mi?
Sizi seyrettim. Hatta sizden çok hoşlandım.
Hmm.
Yaşınız kaçtı?
otuz iki.
Aa. Evlilik yaptınız mı?
Hayır, hiç evlenmedim. Ee, fırsat olmadı.
Hmm.
Hı.
İsteklerimizi biliyorsunuz.
Evet.
Peki siz de kalabalık aile misiniz?
Yok biz e, aslında çekirdek aileyiz. Yani annemi de kaybettim.
Başın sağ olsun. Allah rahmet, Allah sabır versin.
Çok sağ olun. Şu an amin. E, babamla birlikte yaşıyoruz.
Hı.
Yani siz de olursanız neden olmasın? Başımızın üstüne yeriniz var.
Teşekkür ederim. Bir bayan da en çok sev- sevmediğiniz özelliği söyleseniz bana.
Sağ olun. Sevmediğim özellik yani e, ben bir şey söylediğim zaman onu yapmazsa e, o özelliğini sevmem.
Peki elbiselere karışır mısınız?
Yok yok hayır. O kendi e, şeyi yani. Karışmam.
Yemek ayırt eder misiniz?
Ayırt ederim açıkçası.
Yapma ya.
Evet.
İşte ben de o konuda hassasım. Ben kendimi ayırt etmiyorum. Keşke eşim de ayırt etmez.
Aferin oğlum.
Ama siz ne yaparsanız yerim. Sizin elinizden her şeyi yerim yani.
Ha bu güzel oldu evet.
Teşekkürler.
Yemek ayırt etmeyelim ya.
Evet.
Ke- eviniz var mı kendinizin?
Allah ne verdiyse yiyelim.
Evet evet evimiz var.
Sosyal projelerde de yer alıyormuşsun.
Aynen.
Neler yapıyorsun mesela?
Ee, etkinliklerde, açılışlarda falan yer alıyorum.
Hı hı. Sosyal proje demişken e, ufak aklıma geldi. E, şimdi biliyorsunuz biz bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. E, imkanı olamayıp da evlenemeyen, imkansızlık yüzünden e, düğün yapamayan, nikah kıyamayan çiftlerimizi beklediğimizi söyledik programımıza. Fakat bu basında sanırım biraz yanlış algılanmış. E, format değişikliği gibi lanse edildi. Format değişikliği yok efendim. Sadece sosyal sorumluluk projesi. Daha evvel biliyorsunuz Türk Kanser Derneği ile de çalıştık. Bu tür sosyal projeler yapıyoruz. Formatımızda bir değişiklik yok. Sadece bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. E, çiftlerimizi de yedi yüz iki on dokuz on dokuza bekliyoruz imkansız olamayan çiftlerimizi. Sen neler yapıyorsun? Yani yardım derneklerinde aktif olarak yer alıyor musun?
Tabii tabii, evet.
Çok güzel. Tebrik ederim. Çok güzel bir şey yapıyorsun.
Yardımlaşmak iyidir. Ben her zaman sonuna kadar yardım ederim.
Bravo. Bravo. Çok güzel.
Şey, ben köy hayatını çok seviyorum. Evlensek beni köy, köyleri gezdirir misiniz?
Aynen ben de öyle. Ee, gerçekten çok severim.
Zaten çok...
Zaten e, kökenimizde köy hayatı da var. O yüzden.
Ne güzel.
Çünkü köyleri çok seviyorum.
Evet ben de öyle.
Değil mi?
Kendim de köy kızıyım aslında ama Çorum'un köyündeniz biz.
Nerelisiniz aslında Nuri? Ha söylemiştin Çorum'dan değil mi?
Hı hı. Siz nere...
Yani inek bakarız, inek sağarım mesela.
Ay ne güzel. Gerçekten sağabilir misin inek?
Evet.
Bravo.
Çok severim yani.
Aslen... Hı hı. Aslen nereliydiniz?
Aslen Kocaeli.
Koca.
Ama e, Kocaeli'nin bir ilçesinin köyündenim. İsim söyleyebilir miyim köyünüz?
Söyle tabii ki canım.
Solaklar köyündenim. Kocaeli'de.
Solaklar Köyü.
Evet.
Selam olsun oraya.
Tüm Kocaeli'ye selam olsun bu arada.
Evet, Kocaeli'ni seviyoruz. Güzel bir şehrimiz.
Kıskanç biri misiniz?
Ben kıskanmam.
Ama seven sevdiğini kıskanır birazcık. Hiç mi yok?
Ama şöyle hani sonuna kadar kıskanmam değil, yeri yerine göre kıskanırım yani.
Ka- kızlar en çok kıskanılmayı sever.
Ya kıskanırım tabii ki de yani. Hele o kişi benim sevdiğimse kıskanırım yani.
Peki, Huriye'nin bittiyse soruları, Şerife ablanın sorularına geçiyoruz. Elinde hazır zaten mikrofonu bekliyor.
Hoş, hoş geldin. İsmini söyle.
Hoş bulduk Şer- Şerife anneciğim.
İsm, ismi öğrenebilirim ben.
İsim Hakan.
Hakan. Hakan Bey hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, biraz önce çiçek gönder, sen mi gönderdin, başka birinden mi geldi? Çok merak ettim.
Yok e, çiçek ben göndermedim.
Gönderen de sağ olsun, göndermeyen de her gönül çiçek olmaz.
Sağ olun.
Ee, gönüller güzel olsun yeter benim için.
Sağ olun. Evet.
Evet.
Ee, ben bir soru soracağım da. Misal ben kızıma hiç kıyamıyorum evde temizlik yaparken hani. Sen de hani boş günlerinde kızım temizlik yapıyor baktın. Sen de hani bir cam silmeye bir şey.
Ben çok severim. Ben genelde e, annemle de cam silerdik.
Aa,
Hani hiç çekinmem ben. Yemek de yaparım, cam da silerim, temizlik de yaparım.
cam da silersin.
Cam silerim, çok severim yani.
Aa, ne?
Bir de bir sorum daha var. Ben misal siz gezmeye dolaşmaya çıktınız evlendikten sonra kızımla. Ben evde yemek yaptım. Senin yemek seçtiğin yemeği yaptım. Bir de yemek seçtiğin yemeklerden iyi, beğendiğini de yaptım, beğenmediğini de yaptım. O zaman yüzüme karşı bana şunu beğendim, şunu beğenmedim der misin?
Yok yok kesinlikle. Hani ne yapıldıysa, Allah ne verdiyse o gün onu yerim yani.
E demin yemek seçerim diyordun ya.
Ama hani sevdiğim kişiler yaparsa.
Hmm. Bir de bir şey daha soracağım.
Ama zaten restorana gitsen sevmediğin yemeği sipariş vermezsin ki.
Hı.
Zuhal Hanım, e, sevmediğim birkaç yemek var.
Ha.
İsimlerini vermek istemiyorum.
Evet, onlara cevap hakkı doğmasın o yemeklere.
O yüzden ya <laughs> yok öyle değil. Mesela bamyadan hoşlanmam. Kesinlikle. Patlıcandan hoşlanmam.
E tam vermeyeyim dedin, isim niye veriyorsun?
Hani
E verme.
e, hani cevap hakkı doğmasın dediniz ya o yüzden.
Bir de bir şey daha soracağım. Misal sen benim yanımda duracağına kararlı mısın? Kararlı mı geldin yani?
Evet.
Ben e, bir de babam var diyorsun.
Evet.
Baban ne olacak orada?
Babam da bizimle yaşayacak.
Yani baban da mı gelecek, babanı orada mı bırakacaksın?
Hani ben mi size geleceğim?
Babasıyla gelecek.
Evet, evet.
Evet, tabii ki de.
E, ba- baba da gelecek mi? Baban varmış bir tane.
Babam isterse gelir. Ama istemezse evi var sonuçta, evde kalabilir yani.
Sen şimdi hepsini bazı yani bana bir gerçek inandırıcı gibi falan bir e, gelmedi.
Ya.
Kafama göre söylüyorum.
Neyine inanmadın?
Yok, bizim kendi evimiz var. Kendi evinde de oturabilir sonuçta.
Ama şimdi ben e, ben şimdi hani kızımın yanında durmak istediğim için kızımı ayırmak istemiyorum yanımdan.
Ama ben size seve seve gelirim yani.
Ben damat adayımı almak istiyorum yanıma.
Ha, babasını da alacaksın o zaman.
E tabii ki neden olmasın?
Çünkü bir babasıyla yaşıyor yani.
Ama bir babam var yani onu da hani bıraksam
Bırakamaz. Anneciğini kaybetmiş.
Ben e, dedim yani iki ailede durabilir, gönülle bir yerde olunca dedim.
Babası da gelecek.
Ben her şeyi hoş karşılıyorum yani. Çünkü e, onun oğlu benim, e, tabii ki onun oğlu benim e, oğlumsa benim kızım da onun kızı olduğu için ben iki aileyi de kabul edebilirim.
ya bizim de sonuçta evimiz var. Başımızın üstünde yeriniz var yani. Gelebilirsiniz.
Ama evimiz var, gelebilirsiniz diyor Hakan.
Hani siz de gelebilirsiniz.
Siz de gelebilirsiniz diyor.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Ama ziyaret
Yok hayır. Hayır. Kesinlikle kendi eviniz gibi gelebilirsiniz.
Siz o esnada evde olmayacakmışsınız gibi konuşuyorsun. Siz gelebilirsiniz, biz çıkarız der gibi.
Yok hayır. Evde olacağım ben de.
benim orada ne kadar kalmam istersin misal sende kalmış olduğum zaman?
Aa güzel.
İstediğiniz kadar.
E, bütün ailemizi.
Evet.
Bir de ağabeyi var.
O ayrı Zuhal Hanım. Ayrı oturuyor.
Eşim var, oğlum var.
Hayır hayır, senin ağabeyinden değil. Huriye'nin abisi Musa'dan bahsediyorum.
He. E olabilir, neden olmasın yani.
Vallahi güzel.
Sonuçta e, annemi kaybettikten sonra bir anne şefkatine ihtiyacım var.
Başın sağ olsun. Ben de üzüldüm öyle söyleyişli.
Çok sağ olun. Yani sizi de çok seviyorum.
Anneler başka olur yani.
Anneme de çok bağlıydım. E, Zuhal ablayı da kendisi çok seviyordu.
Ay canım sağ olasın, teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, e, sizin bir diziniz vardı.
Hangisi?
E, Tarık ve Diğerleri. Onu çok seyrederdik.
Ha evet.
Çok severdi sizi.
Gerçekten o çok eski. Nereden hatırlıyorsun?
E, kanal ismi vermeyeyim de.
Biliyorum biliyorum. Bayağı oldu.
Orada çok seyrederdik sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Bak kaç yıl, on yıl oldu ya. Bak ama annemi kaybettim. Benim de anne sevgisine ihtiyacım var zaten diyor.
Anne şefkatine çok ihtiyacım var.
Bak o zaman o, o, olur yani.
Bir buçuk seneden beri.
Kabul ederim diyor. Efendim Gaye abla?
Evet.
Zuhal Hanım, e, şimdi bugüne kadar gelen taliplerine şöyle bir baktıysam hiç hayırları yok. Her şeye evet.
Yok, bir arkadaş vardı balayı için iki kilometre ötede olursunuz dedi.
Tamam, bir tek onu dedi ama bütün şartları gene de kabul etti. Bana hiç gerçekçi gelmiyor. Yani sanki hani e, Huriye tamam diyecek, daha sonra işler değişecek gibi geliyor.
Yok yok. Ben ben neysem oyum.
Bende de o izlenim var.
Kesinlikle yalan konuşmam. İçim dışım birdir benim.
Yani bana hiç böyle hani samimi gelmedi.
Ama ben öyleyim diyor ya.
Kesinlikle yalan konuşmam.
Yani hiç hiç hayırınız yok mu?
Sevmem zaten.
Yani bu düşünceniz de bana uymadı diyeceğiniz hiçbir şey yok mu?
E ben sorulan sorulara göre tabii ki şeylerim olur yani.
Misal bir şey daha soracağım. Sen misal badılcan yemem demiştin. En çok biz de ondan yapıyoruz. Badılcan yemeği çok yapıyoruz. Biz, ben Anadolu kadınıyım. Köy kadını olduğum için ben köy yemekleri çok yaparım. Çok severiz.
Musakka, karnıyarık ne güzel gider.
Yani bunlarda ne tepki verebilirsin? Ne gibi bir karşılarsın?
Yani musakka tarzı olursa severim.
Yani patlıcan yemeğine olan tepkin.
İçine e, et tarzı bir şey girdikten sonra yiyorum Zuhal Hanım.
Sevmiyorum dedin ya.
E, etim bulunmadı, kattım diyeyim. Yaptım normal patlıcan yemeği yaptım diyeyim. Yerine göre et bulurum katarım. Yerine göre et bulamam patlıcan yemeğini öyle yaparım.
Kızartmasını yaparsın.
Ben çünkü köy kadınıyım. Eti köyde her zaman bulamadık yani.
Doğru.
Ben şöyle kısaca bir şey, bir şey söyleyeyim o zaman. Rahmetli annem de ne yaparsa yiyordum. E, siz de saygı duyarım. Yani ne yaparsanız yerim. Kesinlikle şey yapmam yani.
Bravo. Bravo. Bak yemek ayırt etmiyoruz. Mehmet Ediz.
Başın sağ olsun bu arada, hoş geldiniz.
Çok sağ ol kardeşim.
Şerife teyze, ben sana şöyle bir soru soracağım. Oldu da bütün şartları kabul eden bir damat adayı geldi. Evlendiler, her şey çok güzel, beraber yaşıyorsunuz. İlerleyen zamanlarda kızınız çok sevdi, birbirine kenetlendiler. Artık dedi ki kızınız size, ben sizle yaşamak istemiyorum. Bu konuda ne yaparsınız?
Ha Huriye diyecek.
Evet. Örnek veriyorum, ne yaparsınız?
Benim kızım hiçbir zaman öyle diyemez. Diyecek insan belli olur.
Farz et ki öyle bir duruma düştünüz. Bu konuda ne yapardınız?
Ben kızıma güveniyorum. Sonsuz güvencim var.
Hiç böyle bir dakika.
Güveniyorum diyor ya. Güveniyorum diyor.
Güveniyorum ben kızıma.
Allah büyük, hiçbir zaman büyük konuşmayacaksın bu devirde.
Ee, yok ben kızımı yirmi senedir bir defasını duymamışım.
Hayır, ben şunu soruyorum, merak ettiğim konu şu. Eğer sizi istemezse kızınızın ayrılmasını mı istersiniz?
Nasıl anlayamadım ben.
Ben sizinle artık yaşamak istemiyorum anne. Ayrı, kendi hayatımı kurdum dedi size. Bu durumda siz ne yaparsınız?
Yok ben hiç demeyeceğini bildiğim için, ben kızıma sonsuz güvendiğim için hani tepki vereceğini hiç anlamam.
Farz et böyle bir şey başınıza geldi, yaşadınız. Ben bunu merak ediyorum.
Hiç düşünmem. Çünkü ben yirmi yıldır yanında aynı kızım bana hiçbir zaman tepki vermemişti.
Farz et ki böyle bir şey başınıza geldi. Tepkiniz ne olurdu? Ben bunu merak ediyorum.
Yani ben kızıma yerine göre saygı da duyarım. Yerine göre yani tabii ki kabullenirim.
Sizden ayrı yaşayabilir yani, değil mi?
Bak kabullenirim diyor işte.
Kabulleniyorsunuz.
Yerine göre, yerine göre.
Peki, tamam. Teşekkür ederim Şerife teyze.
Peki. Evet. Efendim Şadıman abla. Mikrofon Şadıman. Murat amca bir şey mi diyecektin? Söyle Murat amcacığım.
Evet diyeceğim. Şimdi efendim bu yaş konusuna geliyorlar da ak, yaş akıllıdır, baştadır. Akıllı adam bütün dünyayı yönetir. Akılsız adam kendini bile yönetemez. Ben evvela bunu söyleyeceğim, sonra Hakan'ı tanıyorum.
Ha tanıyorsun.
Hakan çok efendi, güzel müzik, müzisyen, dindar birisi, ilahi okuyan birisi ve söylediklerini yapan, gurur kibir yapmayan birisidir Hakan Efendi.
Evet.
Heh, şimdi Hakan otuz iki yaşında, şimdi yaşa takacak hanımefendi. Yani şeyin, e, Huriye'nin annesi. Yani halbuki bütün özellikler de Hakan'da var. Şarkıcı olmak istiyorum diyor. Hakan zaten şarkıcı.
Ve sinirlendirmeyin Murat amcayı ya.
Yok canım.
Haklısın. Ver diğer özellik diyor.
Efendim.
Tamam. Tamam Murat amcacığım, açayım paravanı.
Tamam efendim.
Gö sağ olasın.
Murat amcam sağ olasın. Allah razı olsun.
Peki. Açalım o zaman paravanı, buyurun.
Kesik çayır Mi? Sular soğuk içilir mi? Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu alana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde alemde kaldım.
Teşekkür ederim seçip geldiğiniz için.
Sağ olun.
Yaştan dolayı ve biraz daha olumsuz görüşler takıldı aklıma. Özür dilerim. Olumsuz.
Evet Hakan'cığım, yaşla ilgili şeyi var Huriye'nin biraz.
Zuhal abla, ben bir şarkı söylemek istiyordum ama.
Efendim?
Şarkı söylemek istiyordum.
Şarkı mı?
Kendisine bir düet tarzı, evet.
Düet mi? Bilmiyorum ki Huriye kabul ederse.
Şarkının ismin
Telgrafın telleri.
azıcık bir şey.
Azıcık bir şey.
Yapabiliriz.
Peki.
Zuhal abla izin verirse.
Çok da zaten günün anlam ve ehemmiyetine uygun. Şu ana telgrafın telleri.
Ya uygun görürseniz.
Ben benim için uygun. Estağfurullah. Huriye istiyorsa telgrafın telleri alalım.
Ya kendisinin sesi çok güzel, çok hoşuma gidiyor.
Çok,
O yüzden
Teşekkür ederim.
evet.
birlikte bir düet yapmak istiyorum.
Bir düet yapmak istiyorlar. Yani Hakan istiyor. Evet.
Si, si. Si. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yapar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın tellerini arşınlamalı.
Yine kuşlar mı konar?
İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yapar?
İnsan sevdiğine canım böyle mi yapar?
Yanıma tellerine kuşlar mı konar?
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar?
İnsan sevdiğine canım böyle mi yapar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Çok sağ olun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin.
Sağlık. Renk kattın Hakan'cığım. Dilersen tabii ki devam edebilirsin sen de.
Ben adaylarımı arayacağım.
Arayacak Hakan da. Aman dikkat et. Hoş geldin aramıza. Şimdilik böyle uğurlayacağım. Sonra görüşeceğiz. Bu arada Ziya abi yakın markaj gözümden kaçmadı. Bilahare konuşacağız.